Herkese merhaba New State severler, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar New State'teki en yeni promosyon kodunu paylaşacağım arkadaşlar. Bu promosyon kodu size beş tavuk madalyası kazandıracak. Promosyon koduna geçmeden önce kanalıma abone olup videoya like atarsanız çok mutlu olurum. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak buradan ayarlar kısmına geliyoruz. Ayarlar kısmına geldikten sonra arkadaşlar buradan hesap kimliğini kopyalayıp e, hemen buradan promosyon kodu sekmesine geliyoruz. Buradan sayfamız açıldıktan sonra e, hesap kimliğimizi ilk önce bir yapıştıralım. Hesap kimliğini yapıştırdıktan sonra ben robot değilim buradan size ne geldiyse onaylayın. Onayladıktan sonra doğrula diyorum arkadaşlar. Doğruladıktan sonra kupon koduna N S on beş tatıl, tüm harfler büyük olacak şekilde yazarsanız arkadaşlar kodu girebilirsiniz. Kodu kullan diyoruz. Buradan gördüğünüz gibi N S on beş tatil üçüncü ayın birine kadar e, kodun süresi var. Hemen buradan alalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi beş madalyamızı aldık. Ee, video böyleydi arkadaşlar. Kanalıma göz atabilirsiniz. Survivor Pass görev yerleri, promosyon kodları, oyun bug'ları gibi videolar da mevcut. Ee, Discord sunucumuz da açıklama kısmında var. Bir sonraki videoya kadar görüşmek dileğiyle.